Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için en çok konuşulan haberleri, yenilikleri sizlere bu kanaldan duyuruyoruz. Hollanda ve Belçika'da işe bisikletle gidenlere kilometre ödeneği çıktı. Hollanda ve Belçika'da çalışanların işe giderken bisiklet kullanmasını teşvik etmek için kilometre ödeneği veriliyor. Uygulamayla ilgili detaylar haberimizde. Birçok vatandaş Hollanda'da 2020 yılından bu yana geçerli olan ve Belçika'da ise bu yıl yasalaşacak olan evle iş arasındaki mesafede bisiklet kullanımı için şirketlerin verdiği ödenekten habersiz. Ancak her iki ülkede de hükümetler hem sağlık açısından faydalı olan hem de maliyetleri düşüren bu uygulamaya destek veriyor. Şirketlerin çalışanlarına yapılan kilometre başına verdiği bisiklet ödeneği vergiden düşürülebiliyor. Bu durum şirketler için masrafları düşürme konusunda oldukça cazip bir seçenek olarak algılanıyor. Hollanda'da bisiklet ödeneği ne kadar? Bisiklet Hollanda'nın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Korona döneminde getirilen kısıtlamalar bu alışkanlığın yerine getirilmemesine neden olsa da pandemi kısıtlamalarının kaldırılmasıyla bisiklet kullanmaya başlayanların sayısında da artış yaşandı. Geçen yıl bir hafta içerisinde ofisine bisikletiyle gidenlerin sayısı 2 milyondan fazla artış gösterdi. İşe bisikletle gitmek hem işverenler ve çalışanlara hem de çevreye bir bütün olarak toplum için olumlu etkilere sahip. Hollanda'da ev-iş rotasında kullanılan bisiklet için kilometre başına 0,21 euro ödeniyor. Bu miktarın önümüzdeki yıl 0,22 euroya çıkacağı tahmin ediliyor. Ev-iş arasında bisiklet kullanımını teşvik için geçerli 3 tür düzenleme var. Bunlardan bir tanesi şirket bisikleti, yani kiralık bisiklet planı. Bu uygulamada personel şirkete ait bisikleti kullanır. Bisiklet özel amaçlar için de kullanılabilir, aynı araçlar gibi. Örneğin alışveriş veya çocukları okula bırakmak şeklinde olabilir bu. Bisikletin tamir de dahil tüm masrafları şirkete ait, ancak personel aylık ufak bir miktar vergi ödemek zorunda bunun için. Bu miktar bisiklet ve aksesuarların tavsiye edilen perakende satış fiyatının %7'si kadar oluyor. Bazen işveren de bu ödemeyi kendi karşılayabiliyor. O insafına kalmış.
İşle ilgili maliyetler planı bu durumda bir çalışana maaş faturasının %1,18'ine kadar vergiden muaf olarak ödenek şeklinde verebilir. 2022 itibariyle toplam ücretin ilk 400 bin euroluk kısmı için %1,7 ve 400 bin euronun üzerindeki miktar için %1,18 uygulanır. Bisiklet için kilometre başına ödenek şekli var. Bu uygulamada işine bisikletle giden bir çalışana uygun. İş ev rotasında bisiklet kullanımı hakkında daha geniş bilgi almak için Altyapı ve Su Yönetimi Bakanlığı'nın sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Bir diğer yeri söyledik, Belçika. Belçika'da da 1 Mayıs'tan itibaren bisiklet ödeneği yasalaşıyor. Bu yılın başında sendikalar ve işveren örgütleri arasında yapılan Ulusal Çalışma Konseyi'nde alınan karar uyarınca Belçika'da özel sektörde düzenli olarak işe bisikletle giden her çalışan 1 Mayıs'tan itibaren bisiklet ödeneği almaya hak kazanıyor. Şimdilik örneğin bankacılık veya turizm sektöründe çalışanların %15'i henüz buna hak kazanmadı. Varılan toplu iş sözleşmesine göre kilometre başına 0,24 euro bisiklet ödeneği verilecek. Bu miktar her yıl yeniden hesaplanacak. Verilecek bisiklet ödeneği günlük en fazla 40 kilometrelik mesafe için olacak. İşten 20 kilometre uzakta yaşayan ve hafta içi her gün ofise bisikletle giden bir kişi günlük 40 kilometre üzerinden ayda 200 euro ödenek alacak. Bisiklet ödeneği genellikle bir önceki ayın maaşıyla birlikte nakit olarak verilecek. Yeni bisiklet ödeneği düzenlemesi yalnızca halihazırda var olan toplu iş sözleşmesinde belirtilmemiş sektörlerde ve bireysel iş sözleşmesi veya istihdam yönetmeliği temelinde iş anlaşması olanları kapsıyor. Halihazırda bisiklet ödeneği konusunda toplu iş sözleşmesi imzalamış olan sektör ve şirketlerde kilometre başına düşen miktar daha düşük olsa dahi aynı koşullar uygulanmaya devam edecek. İşe gidiş ve dönüşte yolda düşen bir çalışan iş kazası geçirmiş olarak muamele görecek ve fiziksel zararlar işverenin iş kazası sigortası üzerinden karşılanacak. Bisiklet ödeneği yüzde oranında vergiden düşürülebiliyor. Tek koşul işe gidip gelirken bisiklet kullanmak. İş bisikleti özel zamanlarda da kullanılabiliyor ve bu durum vergilendirme üzerinde hiçbir etki yapmıyor. Haberi beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.